İstanbul'da ilk düdük geldi ve mücadele başladı ev sahibinin vuruşuyla. Deniz topu gerisinde. Deniz onun ortası. Penaltı noktasına seken top. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Erken gelen bir gol. Jerome Opoku Başakşehir'i öne geçiriyor. Ön direk kafa vuruşu ondan. Jerome Opoku. İkinci maçı ilk golü. Jevtovic. Maxim. Mustafa kaçtı. Savunmanın arkasına. Çizgiye indi Mustafa. Yaptı ortasını yerden Volkan. Korner. Yaptı yerden. Kontrolü dışarıya. Mustafa Eskihellaç. Pelkas. Rakip alana dikine gitti Pelkas. Savunma dönmeye çalışıyor. Figueiredo. Penaltı noktasına sert vuruş kaleci Nitsa. İnanılmaz uzandı, gole izin vermedi. Piontek. Yeni bir atak Başakşehir Futbol Kulübü adına. Aleksic. Daniel Aleksic. Ekulu karşısında girdi cezalar içine Aleksic. Sert vurdu, ters kafa ve gol! Djilobodji kendi kalesine. Djilobodji. Aleksic çok sert vurdu. O topu kornere atmak istedi kaptan Djilobodji kendi kalesine. Pelkas kaptırdı. Mustafa aldı topu, bıraktı Maxim'e. Maxim. Topla hareketli Maxim. Yanında Mustafa. Arapas. Mustafa ortası. Kafa vuruşu dışarıya. Furkan. Önemli bir pozisyon kaçıyor. Draguş. Draguş. Sıyrıldı rakiplerinden. Verdi pasını. Furkan. Savunmanın arkasında gol pozisyonu, son anda müdahale. Draguş'un önünde son anda müdahale. Opoku. Mutlak gol pozisyonu Draguş. Paslaşarak kullanıyor Mustafa ile. Mustafa kavisli orta penaltı noktasına vuruş. Son anda Volkan tokatladı topu. Volkan Babacan. VAR'a gideceğim dedi. Sarper Barış Saka o pozisyonu değerlendirecek. Sarper Barış Saka. Jevtovic yerde kaldı. Kararını verdi maçın hakemi. Baktım ekrana, penaltı dedi. Gaziantep Futbol Kulübü penaltı kullanacak. Opoku Jevtovic'e böyle müdahale ediyor.
Maxim. Farkı kapatma çabası. Maxim, Volkan son anda. Volkan gol izin vermedi. Draguş ceza içine gönderdi. Kafa dışarıya Max Gradel. Volkan gole izin vermedi. Max Gradel dışarıya. İşte Volkan. Sonrasında gelen top. Bomboş kale. Max Gradel. Mustafa içeri hareketli. Berkay'ı kontrol etmeye çalıştı Mustafa. Cezalar içinde savunmanın arkasına. Draguş, karambol, vuruş yerden. Gol pozisyonu dışarıya. Bir elle oynama var diyor. Futbolcuların itirazı var. Bu pozisyonu tekrar izliyoruz. yetmiş yedinci dakika. VAR'da bir kez daha değerlendirme yapılıyor. Devam diyor. Herhangi bir şey yok dedi. Sarper Barış Saka. Opoku. Mehdi Abeyit. Gol pozisyonu. Ceza alanı içi. Karambol. Vuruş. Son anda müdahale savunmadan Arda. Gole izin vermedi Arda. Emanuel Deniz pozisyonu yakalayan isim. Emanuel Deniz böyle girdi. Sıyrıldı rakibinden, önünde buldu. Nitsa yine izin vermiyor. doksan dakika bitti. Başakşehir üç puan orucunu Gaziantep karşısında iki golle yenmiş oluyor. Maçın sonucu Rams Başakşehir iki, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır.